Bir süre önce Derun aleme gideceğini söyleyerek veda eden Uygur asıllı Kazak vatandaşı Bakşı Şaman Selenge, zaman mekan makinesi nokta com'da yayınlanan yazısıyla geri döndüğünü müjdeledi. Türk dünyasının sevilen bakşısı Selenge'nin Tahta Kılıç başlıklı yazısının linki izlemekte olduğunuz kısa filmin açıklamalar bölümünde yer alıyor. Selenge, Kırklar Meclisi'ne kabul edildiğini ve kendisine yardımcı olarak verilen Tezgele isimli Yeyücü sayesinde görev ve sorumluluklarının arttığını söylüyor. Şaman Selenge, bundan sonra kehanetlerinin yanı sıra güncel uyarılarıyla sevenlerini şaşırtacak. Kehanetlerini sadece gerçekten ilgilenen ve saygı duyan kimselere açık tutan Selenge, uyarılarını ise herkesin göreceği biçimde sosyal medya hesaplarından yayınlayacak. Bizler de Selenge'nin uyarılarını kanalımızda açık biçimde yayınlayacağız. Kehanetler içeren paylaşımlar ise daha önce olduğu gibi gerçekleşinceye kadar sadece katıl özelliği üzerinden özel üye olanlara açık tutulacak. Şimdi, Selenge'nin Tahta Kılıç başlıklı paylaşımını sizler için yayınlıyoruz.
Birçoğumuz çocukken tahtadan kılıç biçiminde bir oyuncak edinmişizdir. Elinde tahta kılıçla dünyaları fethetmeyen çocuk yoktur. Sonradan tahtanın yerini plastik oyuncaklar aldı. Hayaller de ona göre değişti. Naylon, tahtanın yerini tutmuyor. Çocuklar artık fatihlere değil çizgi filmlerde gördükleri hayali kahramanlara benzemeye çalışıyor. Tahta kılıç, Türk mitolojisinde ermişlik işaretidir. Kırklar Meclisi'ne giren ermişler, Hızır ve İlyas tarafından kendilerine verilen tahta kılıcı kuşanır. Tahta kılıç metaforu bugün bizlere tuhaf geliyor. Ancak tahta kılıç, Türk mitolojisinde güçlü bir silahtır. Türk Alperen dervişler, ellerindeki tahta kılıçlarla mitolojik canavarlarla savaşır. Büyük Türk evliyası Sarı Saltuk, tahta kılıcını Ahmet Yesevi'den almıştır. Saltıknameyi okuyanlar bilir. Tahta kılıç, cazulara ve ejderhalara karşı kullanılan bir silahtır. Günümüzde cazular veya ejderhalar yok mu? Eğer televizyonlarda ve sinemalarda bize gösterilen karakterlere bakarsak, elbette yok. Ancak gerçek dünyada savaşmak zorunda olduğumuz öyle çok canavar var ki, tahta kılıçlarımızı her zaman kuşağımızda hazır tutmalıyız.